Merhaba arkadaşlar.
Bakabilirsiniz yani.
Bugün domates serasına ve çilek seralarını gezmeye geldim.
Ben iyi önemli değil, ben
Şu kapıyı kapatayım. İçeride arı varmış arkadaşlar. Uçmasın. Arkadaşlar görüyorsunuz burası domates serası. Bakın. Bunlar yirmi sekiz Aralık'ta dikilmiş. Ee, yaklaşık ne oluyor? dört aylık falan. Bakın maşallah. Hemen hemen alttakiler olgunlaşmaya başlamış. Size göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi şurada var. Olgunlaşmışlar. Bakın. Gayet güzel. Ablamız arılı dedi. Yani bu demek oluyor ki arılar döllüyor arkadaşlar çiçekleri. Yani hormon yok. Daha Türkçesi. Sadece arılarla dölleniyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Maşallah hepsi çok güzel. Hepsi bir sırada. Bakın şu taraftakiler daha yeşil. Muhtemelen burası e, güneş şimdi akş akşam üzeri bu tarafı, sol tarafı gördüğü için oralar daha kırmızı arkadaşlar. Bakın sağ taraftakiler hep yeşil. Maşallah. Şöyle büyüklüğünü de göstereyim arkadaşlar. Bakın benim e, elim kadar var. Normalde benim bir karışım yirmi iki yirmi üç santim. Domateslerde hemen hemen on beş santim var galiba arkadaşlar. Muhtemelen bif domatese benziyor arkadaşlar bu. Ben de daha önce halde çalışmıştım az çok. Domates alıp satmıştık o zamanlar. Bif domatese benzettim ben ama bilmiyorum. Dilimli. Bakın. Burada var. Ya şu girdiğim sırada maşallah hep domatesler. Bütün aralarda çok güzel domatesler var ağaçlarda. Bakın. Bakın bir tanesi kırılmış. Ağırlığa dayanamamış. Maşallah. Bakın burada da var. Gene domates. Maşallah. Sağlı sollu. Şöyle göstereyim size seranın büyüklüğünde. Bakın buradan başlıyor. Şöyle. Sağ tarafa doğru baya bir geniş. Şöyle göstereceğim şimdi. Bakın sonu ta ileride. Çok büyük bir sera. Aralarda bakın kırmızı domatesler var. Şu aralara fasulye dikmişler arkadaşlar. Telleri ağdırmak için bakın çiçekte fasulyeler. Maşallah çok güzel ve içi, şu an içi muhteşem bir sıcaklık var içeride. Hızlı bir şekilde geri gidiyorum şimdi. Bakın şu karşı arka arada da var. Çok güzel bir tane kırmızı domates. Şu öbür tarafta. Bakın büyük büyük. Maşallah. Çok güzel sera.
Arılı olması güzel işte arkadaşlar. Yani arı. Size şimdi domates fidesini de göstereceğim. Şu kapıyı tekrar kapatayım. Geri açılmış. Teyzemiz özellikle söyledi arılar çıkmasın diye. Arkadaşlar bunlar da domates fidesi. Bakın daha yaprakları, ikinci, üçüncü yaprakları çıkmamış. Heh. Şurada bir tane bak yaprak çıkan var arkadaşlar. Bakın. Bunlar muhtemelen dört beş günlük fideler. Burada kabak ve salatalık var muhtemelen. Bunlar ben kabağa benzettim. Ben de diktim arkadaşlar. Şu an çimleniyorlar. Onların da videosunu size anlatacağım inşallah en başından en sonuna kadar. Bakın bunlar da patlıcan fidesi. Patlıcan bunlar. Şu ısırgan. Hemen elime değdi orada arkadaşlar. Bakın ısırganlar. Evet. Domates seramız böyle. Gayet büyük. İleri doğru gidiyor arkadaşlar. Çok büyük bir sera. Şimdi çilek serasına geçiyorum. Orayı da göstereyim size. Arkadaşlar çilek serasına geldim. Maşallah bakın seraya. Şimdi göstereceğim size. Gayet güzel. Tabi burada domates kadar büyük değil arkadaşlar ama. Bakın Sefa kardeşim
Arkadaşlar lokum gibi.
bir tane hemen kopardı. Yemek serbest mi? Yemek serbestmiş arkadaşlar. Bak.
Sen koparıp verelim şuradan.
Sefa arkadaşım bir tane kırmızısını kaçırmış burada. Bakın ben buldum. Gayet güzel. Oo, ne kadar büyükmüş ya maşallah.
Arkadaşlar like atın, abone olun.
Arkadaşlar tadı da gerçekten güzelmiş. Bakın işte doğa, doğal dalından koparmak böyle bir şey işte. Alıyorsunuz, koparıyorsunuz. Gayet güzel. Şöyle göstereyim size.
Hepsi çok tatlı.
Tatlı mı? Sefa'dan onay aldık. Bakın.
Kafa bizim buradan çıkmamız lazım. Ne bitsin?
üç tane aldım. Neredeyse avucum doldu arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Peki.
Bakın.
Tam kırmızılar topla. Senin yıkanmış.
Bakın şu daha büyük. Görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar güzel ki. Yani insan şurada dolaşsa herhalde içinden çıkamayacak arkadaşlar. Maşallah çok güzel. Bakın. Şunu da alayım. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Kendiniz toplayıp kilo hesabı alabiliyorsunuz. Çok güzel. Bakın.
beş tane aldım, avucum doldu. O kadar yani maşallah. Şu seranın sahibi amcamız ve teyzemiz de orada.
Ben maske taktıydım o zaman.
Onlar görüyorsunuz. Arkadaşlar çok güzel. Arada marullar var. Şu bu pazı galiba. Evet, bu pazı. Arkadaşlar pazı bu.
İki tane mi marul adam ne kadar istedin sen?
Pazılar, çilekler. Arada boş kalan yerlere dikmiş teyzemiz. Bakın şurada marullar var. O büyük olanlar. Bu düz marul. Kıvırcık kıvırcık marul da oluyor arkadaşlar ama burada hiç göremedim. Yok herhalde. Evet, şurada bir bakın şurada sıra var. Bunu dereot e, düzeltiyorum. Arap saçı diyenler oluyor. Mara, malatura diyenler oluyor. Dereotun da benziyor arkadaşlar ama değil bu. Biraz daha kokulu farklı bir cins. Sıra diyorlar burada Ortaca'da. Evet. Çilek seramız böyle. Gidiyor arkadaşlar bu tarafa doğru. Çok güzel yapmış teyzemiz. Dün toplamış bunları. Dün buranın pazarıydı. Bugün fazla çilek yoktur dedi ama maşallah bir günde görüyorsunuz. Bakın kalanlar kırmızı kırmızı olmuşlar. Bakın. Çok güzel. Şuna bakın arkadaşlar, ne kadar büyük maşallah. Gayet güzel. Şöyle koparacağım onu da. Gözümde kaldı. Bakın. Çok güzel. Arkadaşlar bugün de seraya bir gezelim, size gösterelim dedik. İnşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur. Ee, kanalıma abone olup destek olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Like atarsanız, beğeni yaparsanız memnun olurum. Ee, yorum kısmına aklınıza takılan şeylere yorum olarak yazabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bakın dereotu demiştim. Evet. Bu da dereotu arkadaşlar. Bakın sıraya benziyor ama değil. Daha bir değişik. Bunlar da dereotu. Teyzemiz her şeyi dikmiş buraya.
Arkadaşlar bol bol like, bol bol abone.
Sefa kardeşim.
Like abone.
Evet. Like ve abone. Bekliyoruz arkadaşlar.
O kadar e, benzin yakıyoruz, hakkı çıksın yani.
Bak. Sefa kardeşim bakın neler söylüyor maşallah. Arkadaşlar desteğinizi bekliyoruz. Destek çok önemli. Evet çilek.
Ya like atarsanız bir şey oluruz yani. Bir abone oluruz.
Evet çilek seramız bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir başka videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın diyelim.